Merhaba arkadaşlar, yeni ders videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kelime öğrenmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk kelimemiz der Ort. Pluralı die Orte. Die Orte. Yer, mekan anlamlarına gelir bu kelime. Der Ort liegt am Meer. Der Ort liegt am Meer. Bu yer denizde. Bu yer denizde. Birkaç örnek daha yazdım. Ich habe einen ruhigen Ort zum Entspannen gesucht. Rahatlamak için sakin bir mekan aradım. Evet arkadaşlar, der Ort yer, mekan anlamlarına geliyordu söylediğim gibi. Burada sizler için bir örnek yazdım. Wir treffen uns an einem schönen Ort. Bu cümleyi sizin çevirip yorumlara yazmanızı istiyorum. Wir treffen uns an einem schönen Ort. Yer, mekan demekti Ort. P harfine geçtik. Das Papier. Das Papier. Kağıt demek. Hier sind Papier und Bleistift. Kağıt ve kurşun kalem burada. Die Papiere. Plural hali oluyor bunun. Kağıtlar aynı zamanda evraklar anlamında da kullanabilirsiniz. Haben Sie Ihre Papiere dabei? Evraklarınız, kağıtlarınız yanınızda mı? Der Partner. Bu erkekler için söyleniyor. Ondan sonra die Partnerin. Bu da kadınlar için söyleniyor. Partner ortak demek. İkisini de plural yapmak için başına die artikelini koyup sonuna da nen getiriyoruz. Örneğin erkekler için yaptığımızda die Partnerinnen diye şeklinde söyleniyor. Örneğimiz Sie ist meine Partnerin. O benim ortağım. Kadınlar için söylediğimiz için bunu kullandık. Sie ist meine Partnerin. Die Party. Parti demek. Die Party. Heute Abend machen wir eine Party. Bu akşam parti yapıyoruz. Bu akşam parti yapıyoruz. Der Pass. Der Pass. Pluralı die Pässe. Die Pässe. Pasaport demek. Der Pass. Im Hotel brauchst du deinen Pass. Otelde pasaportuna ihtiyacın var. Die Pause, mola demek. Pluralı die Pausen. Die Pausen. Von 12 bis 1,5 Uhr haben wir Mittagspause. Saat 12'den 12.30'a kadar öğlen molamız var.
Der Plan, die Pläne, die Pläne, plan demek. Ich kaufe mir einen Stadtplan. Kendime bir şehir planı haritası alıyorum. Satın alıyorum demek istiyor kaufen derken. Der Platz, die Plätze, die Plätze. Bu yer alan anlamına geliyor. Tut mir leid, der Platz ist besetzt. Üzgünüm, bu yer dolu, meşgul anlamında. Bitte nehmen Sie Platz. Lütfen yerinizi alınız, oturunuz. Bunu otobüste duyabilirsiniz anonslarda. Bitte nehmen Sie Platz. Lütfen yerinizi alınız. Ich wohne Messeplatz 5. Ben Messe Meydanı 5'te oturuyorum. Burada sizler için bir örnek yazdım. Bunu çevirip yorumlara yazabilirsiniz. Wir treffen uns auf dem Marktplatz. Wir treffen uns auf dem Marktplatz. Die Polizei, polis demek. Die Polizei, polis demek. Holen Sie die Polizei. Polisi çağırın. Holen Sie die Polizei. Polisi çağırın. Evet arkadaşlar, burada videomuz sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin, iyi dersler.